Arkadaşlar siz de bu ucu kalemleri açacağız. Ve o bir
Onlarla resim yapacağız.
yap. Sonra da tozlar düşürecek.
Aynen.
İşte tozları ilerisi.
Aynen. Bunun için lazım olanlar kalemler. Bu ne? Kalem tıraş. Ve yapışkan.
Ve kağıdımız.
Aynen. Ucu böyle olan kalemlerinizi kullanabilirsiniz. Değil mi?
Evet.
Tamam, o zaman açmaya başlayalım. Tamam mı?
Evet.
Ben ay.
<laughs>
Ben aç, şunu gerek yok. Açıyorum. Siz bana kalemleri verin. Bak hani bu tozlar çıkıyor ya Aslan. Bunlar, bunları kullanacağız. Dur bekle.
Bunu açmamıza gerek var mı?
Çok azıcık açalım.
Bence açmayalım.
Hop bak bu iyice açıldı.
Ay.
Bu açtıklarımızı da bunun içine geri koyalım.
Bu canına çok iyi açtı. Bunu da sonra kadar.
Ya. Dur bakalım. Şimdi ilk önce bunun bu kağıdıyla işimiz olmadığı için bunları bu kağıda koyacağım. Ver bakalım. Hop.
Daha şimdi yapmaya çalışacaksın sen değil mi?
Hı hı. Hı, bak. Bunu da koyalım.
Öbürü aşağısı da var.
Öbür tarafı açık zaten.
Al al.
Bir dakika dur Arya. Dur şunları şöyle. Tamam.
Al.
Dur bir dakika. Burada şeyleri kalıyor. Durun onu da şunu da alayım.
Al.
Tamam bunu bir dakika. Ver.
Al.
Aha bunu açmadım ki.
Hı.
Ne?
Niye şunun içindekileri?
Ana.
Şimdi,
Öbürü yaptık. Şimdi baş.
şimdi seninkine güneş mi yapacağız?
Evet. Benimkine güneş yapalım şimdi.
Hayır dur.
Rengarenk yapacağız.
Hayır bir dakika.
Aslında biz bu kağıda yapacağız zaten, değil mi?
Hı hı.
Benimki bitmedi daha.
Tamam sen hadi boya.
Tamam.
Dur.
Ama çok döktüm.
Bir dakika.
Zaten onları da hepsini
Hepsini kullanmayacağız. Bir dakika.
Bakayım.
Bir dakika.
oldu mu?
Bakayım. Çok güzel.
Seninkine ne yapalım?
Benimkini boyaya.
Sen de resim çizeceksin değil mi?
Bana ev yap.
Ben yapmayacağım artık.
Ev.
Sen resim çiz.
Sana ev yapamayız. Kalp yapayım mı?
Gel yap.
Oy. Benim güneşim oy. <laughs> Göz abla benimkine şey yap dedim. Bu kibar ya. Bu benim. Bu da ev. Bu da güneş. Göz abla bir de benimkine bulut yapabilir misin?
Yaparım.
Bitti mi? He doğru ya, daha var. Arya'nın kalbine bakabilir miyim? Arya kalbine bak. Arya bak senin resmine.
Kurusun birazcık. Değil mi?
Niye bulutu aşağı yaptın?
E, yer kalmadı yukarıda.
Ay bulutu küçük ya. Neyse ya.
Sanki bulutların üzerinde bir evmiş gibi olur.
Neden hepsini döktün?
Ne yaptın resmi yap? Be, bizim kalbimizi kırma bence.
Hı?
Bizim kalbimizi mi kıracağım?
Ama kalmadı ki toz ve benim ellerim artık çok ağrımaya başladı.
Hayır daha var. O zaman sen minnacık bir şeycik yaparsın. Yani hiçbir şey yapmazsın sadece.
Bak toz artık o kadar olmuyor, gördün mü? Evet arkadaşlar, bu Aslan'ın resmi. Güneş ve bulutu. Bu da Arya'nın o kalbi. Güzel. Başka bir şey daha yapabiliriz. Son birazcık kaldı. Ne ister? İsteyen var mı? Sana iki tane yaptık. Arya'ya da küçük bir yıldız yapalım.
Bana bulut. Bulut. Bana bulut yap.
Yıldız yapıyor Arya. Ama buraya dök. Boyama yaz kazanır.
Evet, bu Arya'nın kalbi ve yıldızı. Benimkini kapatayım. Bu da Aslan'ın güneşi. Bu kadar. Görüşürüz in kameraya.
Görüşürüz. Ama like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Hadi.